Mahalli sanatçı Hüseyin Çakır'ın dizelerinde dediği gibi, Çaycuma dedikleri yoğurttur yedikleri, çok hoşuma gidiyor ah anacım dedikleri. Çaycuma deyince akla gelen ilk şey manda yoğurdudur. Yoğurt, Çaycuma'yı tanıtan, Çaycumalıların kültürünü yansıtan bir simge olmuştur.
Merhabalar, ben Aynur Çakar. Çaycuma'nın meşhur Çaycuma manda yoğurdunu, unutulmaya yüz tutmuş yoğurdumuzu yeniden gündeme getirmek amacımız. Bizim manda yoğurdumuzun, Çaycuma manda yoğurdunun özellikleri diğer bölgelere göre daha farklıdır. Farklı olmasının bir sebebi de bizim yoğurdumuz daha meyhoşumsu bir yoğurttur. O da otundan kaynaklanmaktadır. Otumuz rutubetli, nemli bir havada yetiştiği için ve hayvanlarımız da doğal meralarda beslendiği için yoğurdum, sütümüze de geçen bu olaydan dolayı yoğurdumuz meyhoştur. Yoğurdumuzun bir özelliği de bağırsak ve kolon kanserine iyi gelir. Saf manda yoğurdu olduğu takdirde. Çaycuma manda yoğurdunun diğer bölgelere göre üstün özellikleri vardır. Bizim hayvanlarımız bir kış boyunca dışarıda, otlakta ve merada beslenirler. Sadece bir ay bizde kış olur. O da ahırda beslenir. Ahırda beslenirken de bizim kendi otumuzla beslenirler. Biz dışarıdan ot falan almayız. Kendi otumuzu hazırlarız, onlarla beslenirler. Hayvanlarımız sağıma geldiği zaman biz kesinlikle makine falan kullanmayız. Sadece elde sağım yapıyoruz. Bunların yanı sıra hayvanlarımız sağıldıktan sonra odun ateşinde kaynama sürecimiz olur. Sütümüzü kaynattıktan sonra belli bir sıcaklığa geldikten sonra özel yapılmış kovalarımıza koyuyoruz. Orada belli bir ılıklığa geldikten sonra eski annelerimizin dönemindeki gibi parmağımızla sütün sıcaklığına bakıp o şekilde mayalama yapıyoruz. Bu mayalamadan sonra süt belli bir soğukluğa geldikten sonra sütün kapağını kapatıp 4-5 saat dinlenmeye bırakıyoruz. 5 sene öncesine kadar Çaycuma'da manda yoğurdu bulunmamaktaydı. Biz bu işe başladığımızda insanların taleplerini yavaş yavaş karşılamaya başladık ve manda yoğurdu, Çaycuma manda yoğurdunun tescilini yaptırdık. Bu manda üreticilerinin çoğalmasını, ürünlerimizin çoğalması ve insanların taleplerini karşılayabilmek amacıyla Manda Birliği'ni kurduk. Manda Birliği'ni kurmamızdaki amacımız dışarıdan gelen isteklerin, taleplerimizin karşılanmasıydı. Manda Birliği'ni kurduktan sonra yavaş yavaş bunları fazlalaştırdık ve köylü kadınlarımızı bazı konularda işte hijyen bir şekilde yoğurt yapımı olsun, Bunları bilgilendirmek amaçlı kurslar vermek istiyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde bunları da gerçekleştireceğiz. Zonguldak'ın güzel ilçesi Çaycuma'ya, manda ürünlerini yemeye, sağlıklı yaşamaya, yöresel ürünlerimizi görmeye bütün insanlarımızı bekliyoruz. Özellikle manda yoğurdumuzu tatmaya bütün herkesi bekleriz.